Evet, bugün yoğurtlu bulgur pilavı yapıyoruz. Tenceremize yarım çay bardağı yağımızı aldık. 2 orta boy soğanımızı küçük küçük doğradık ve kavrulmasını bekliyoruz. Evet, soğanımız kavruldu. İçine böyle kızarttığımız acı biberlerimizi atıyoruz. Evet. Ve 2 su bardağı yıkanmış bulgurumuzu da üzerine alıp kavurmaya devam ediyoruz. Ve 2 su bardağı bulgura yaklaşık 4 su bardağı daha önceden ısıttığım suyu katacağım ve pişmeye bırakacağım. Evet, bulgurumuz kavruldu. Şimdi üzerine sıcak suyumuzu ekliyoruz. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağız. Evet, bulgurumuz pişiyor. İnanılmaz güzel bir bulgur kokusu geliyor. Bunu sarımsaklı yoğurtla birlikte yiyeceğiz. Gerçekten çok lezzetli. Evet, bulgur aşımız pişti. Soğudu. Ve şimdi tabağımıza alacağız. Tabağımıza bir miktar alıyoruz. Üzerine yoğurdumuzu koyuyoruz. 5 diş rendelediğimiz sarımsağımızı koyuyoruz. Biraz tuzumuzu da atıp karıştırıyoruz. Ve evet, yoğurtlu, acılı, sarımsaklı bulgur aşımız hazır. Yapan, yiyen herkese afiyet olsun.